Baksana.
Evet. Babamın çalıştığı yerler buralar. Ya. Babamın çalıştığı yerler. Çıkın çıkın. Şu şu kayalara baksana Yasemin, nasıl döşemişler görüyor musun?
He.
Taşları nasıl döşemişler.
Ne güzel.
Aynen. Hep aynı cins taştan kullanmışlar bak. Aynı cins.
Merdiven. Baban kaç kere inip çıkmıştır değil mi?
Kaç kere kaç kere. Evet. Bak.
Nereden
Sel geldiği zaman bu kapağı kaldırıyorduk. Bak buradan.
Nasıl çeviriyorum?
Buradan bunun çevirme aparatı vardı demirden. Buradan takıyorduk. Baksana çevire çevire nasıl yamulmuş. Bunun içinden böyle pirinç dişliler var. Pirinç dişliler. Bunun şeyi var burada. Dişli var. Bunu tutuyor bu demiri. Bu karşılığı var bunun. Bu haladı, iki haladı da beraber kaldırıyordu böyle. Rayları var. Ya. Çelik teller var Anıl. Çelik halat. Ya. Elektrik santraline su şuradan gidiyordu. Şuranın içinden giriyordu. Büyük parçalar, odunlar şu demir tellere takılıyordu. Tamam mı? O demir teller tıkanınca temizleniyordu burası, su gidiyordu. Şu kapak, şu kapak. Şu kapağı var ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu ne? Kestane mi?
Yok yok, çınar ağacı. Gavluğan diyorlar bizim köyde ona. Bak Anıl. Şu var ya, şu şurayı. Şu kapağı var ya ben. Belki var ya bin kere kaldırıp indirmişimdir. Şu kaç kapağa bak. Şu kapağı. Şu kapağı bir açıyordum, indiriyordum.
Evet.
Sürekli. İşte aparatı var. Bak buralarda yağ koyma yerleri var. Bak görüyor musun? Bu demirler vay be. Anıl.
Ama elli neden yazıyor bu?
Boş ver. Bak görüyor musun? Babam bu kulübede kalıyordu. Babam bu kulübede kalıyordu. Aynen bu kulübede yatıyordu. Havuzlar var. Bak bu havuzlar eskiden doluydu. Full dolu. Böyle tertemiz tertemiz besberrak suydu böyle. Burası artık yılların şeyine kaldı. Yani eskidi gitti. Bütün faaliyetleri durduruldu.
Neden şimdi yok?
Çalışmıyor artık. Ya.
Hadi karşıya geç. Bu sen buradan mı atladın?
Aynen. Buradan yürüyorduk evet. Hadi oradan yürü sen de. Benim küçüklüğümde de ben buradan yürüyordum ortasından. Bunun ortasından böyle.
Böyle mi atladın?
Aynen. Yürümek, dikkat et. Düşersin. Devam et. Hadi düşeceğim bak ha. Devam et ha. Devam et. Devam et. Böyle ben küçükken Anıl gibiyken buranın ortasından yürümeyi çok severdim böyle bak. İki tane dinlendirme havuzu bu Yasemin.
Hı.
O taşlar da şeyden düşmüş. Yukarıdan yol yapmışlar ya.
Ha.
Burada yol mol yoktu eskiden. Bu santral mantral yeni yapıldı bak bunlar hep.
Ha.
Bu havuzu kullanıyorduk. En çok bu havuzda yüzüyorduk. Bu havuz boş kalıyordu hep. Aynen aynen bunda yüzüyorduk hep. Anıl böyle tertemiz Yasemin, tertemizdi.
Temizdi değil mi?
Ama acayip su vardı. Bak.
Ha.
Buradan bir geliyorduk Anıl. Buradan bir koşuyorduk cumburlop balıklamaya.
Aa.
Oradan da atla. Böyle yüzüyorduk boydan boya. Ya. Hey gidi hey. Bak şu ıhlamuru var ha Yasemin. Ağacın ıhlamuru var.
Var da şey artık geçmiş.
Geçmiş mi? İşte bu ıhlamur ağacından toplamaya geliyorduk.
He.
Hadi gidelim. Gel Yasemin, şurada yol var. Gidelim buradan. Tamam. Dikkat et ha, düşme. Sırat Köprüsü'nden geç. Dikkat et ha.
Ben burada yüzemem hayatta.
Aynen. Ben yüzmeyi burada öğrendim. Bu havuzlarda. Bu havuzlarda öğrendim. Artık bu havuzlar çalışmıyor Anıl. Boş.
Hep böyle taş değil mi?
Yok yok, tertemizdi.
Yani derken.
İşte öyle. Rahmetli babamın çok emeği var burada. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Burada çalışanların hepsinin.